Efendim, Şile Ordulular Derneği ile belediyemizin düzenlemiş olduğu Şile Kültür Festivali'nde çok güzel bir açılışa imza attık. Günlerce burada süren etkinlikte Şile Belediye Başkanımız hiçbir zaman desteklerini eksik etmedi. Bugün de Orduların yanında oldu. Şile'deyiz. Çok kıymetli değerli başkanımız, Şile Belediye Başkanımız Sayın Özgür Kabadayı. Kıymetli başkanım, bugün Şile'deyiz. Ordu'ya çok benziyor Şile. O yüzden Şile'yi bizler, biz Ordularda çok seviyoruz. Bugün özel neler söylemek istersiniz?
Öncelikle hoş geldiniz diyoruz. E, dört gün boyunca Şile'yi Ordu yapıyoruz. Öyle söyleyeyim. E, Ordu'ya çok benzeyen bir e, Şile'ye sahibiz. Ben öncelikle e, Sarıyer Belediye Başkanım Sayın e, abim Oktay abime çok teşekkür ediyorum. Çamaş Belediye Başkanımız e, hanımefendiye çok teşekkür ediyorum. Ve bütün Ordululara çok teşekkür ediyorum. E, bugün burada Ordu kültürünü yaşıyoruz, geleneklerini, göreneklerini yaşıyoruz. Pancar çorbasını içiyoruz. Oktay abim de çok sevdi, ben de çok beğendim. Dört gün boyunca bütün Orduluları Şile'ye bekliyoruz.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz. Yine sağ tarafımda ordumuzun olmazsa olmazlarından benim için, bizim için çok kıymetli Sarıyer Belediyesi Belediye Başkanımız Sayın Oktay Aksu yanımızda. Kıymetli başkanım, bugün Şile'deyiz, Ordu'dayız. Neler söylemek istersiniz?
Gerçekten adına yakışır bir şekilde bir festival olmuş. Ben belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok ciddi destek olduğunu biliyorum. Arkadaşlarımız da bahsettiler. Ama seni çok fazla duyamıyorum Hacer'cim. Çünkü beni orada keşkek yemeye bekliyorlar. Bir an önce şu röportajı bitirirsen keşkek yemeye geçeceğim. Evet,
Başkanım hep beraber geçelim. Hiç sıkıntı değil, burası bizim.
İş, işin esprisi bir yana harika bir gün.
Evet.
Tüm İstanbulluları, Ordulular zaten buradaki kültürü biliyorlar. Ordulular yanına bir Ordulu olmayan komşusunu, arkadaşını, dostunu alıp e, bu Şile'deki e, bu güzelim festivale gelsinler. Burada şu anda bu ayrıca sadece bir festival gibi değil, bunu bir kültür köprüsü olarak da değerlendirmek lazım. Ben şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ve e, ta bin kilometre mesafeden hemşerilerini yalnız bırakmayan Çamaş Belediye Başkanımız Leyla Çıtır'a da burada teşekkür ediyorum.
Evet.
Gerçekten güç verdi bize. Ee, Şile Belediye Başkanımız Özgür Kabadayı'ya çok teşekkür ediyorum. O ve bizi burada ağırladığı için size de teşekkür ediyorum. Bize bu imkanı tanıdığınız için.
Biz
Hemşerilerime selam gönderiyorum.
bu yoğun programda bizleri kırmadığınız için e, sizlere de TÜRKEV T V adına çok teşekkür ediyoruz başkanım. Evet, kadın başkanımız, çiçeğimiz hemen yanımıza alalım.
Oktay Başkanım keşkek yemeye gidecek bol tereyağlı. Kıymetli Başkanım, Çamaş Belediye Başkanımız Sayın Leyla Çıtır, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. TÜRKEV T V ekranlarında Şile'deyiz, Ordu'dayız. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle festivalimiz tüm Şile'ye, tüm ordularımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel yarınlara imza olsun diyorum. Evet, Şile'yi çok seviyorum. Eskiden beri, gençliğimden beri burada olmaktan da her zaman mutluluk duydum. Bugün de İstanbul'da yoğun programım vardı. Dünya Sosyalist Kadınlar Programı'ndan e, zaman alıp Şile'ye gelmek benim için ayrı bir mutluluk oldu. Şile Başkanımızın e, vizyonu çok yüksek, genç. O yüzden biz e, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanları olarak her zaman her yerde birlikteyiz. Bugün Oktay Başkanım, ben ki e, Ordu'dan, Çamaş'tan başkanıma destek için e, burada oldum. Yüreğimiz e, Türkiye'nin her yerinde. Orduların olduğu her yerde olmaya çalışıyorum. Karadeniz'de tek kadın belediye başkanı olmanın verdiği vizyonla, misyonla görevimi en iyi şekilde yapacağımı ordularım adına söz veriyorum. Buradan hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Başkanım, bir kadın olarak e, gerçekten sizinle gurur duyuyoruz. Çok başarılı gidiyorsunuz, takip ediyoruz gerek sosyal medyadan gerek etkinliklerden. Bugün o güzel sesinizden şarkılar dinleyemeyeceğiz mi acaba, ne yapacağız?
İnşallah ileri tarihlerde diyelim.
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Başarılar diliyorum.
Sizleri de çok seviyoruz.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.